Güler Ergül trafik kazasında hem oğlunu kaybetti hem de 8 milyon lira borçlu çıktı. 3 yıl önce yolda kalan araca yardım için emniyet şeridinde duran Baran Çinkılıç'a hızla gelen lüks otomobil çarptı. Evladı ölen annenin acısı sigorta şirketinin açtığı davayla daha da katlandı.
Baran Çinkılıç yolda kalan sürücüye yardım etmek için aracını emniyet şeridine çekti. Ancak arkadan gelen otomobilin çarpmasıyla yaşamını yitirdi.
30'una girecekti şimdi.
Evlat acısı yaşayan ailesi şimdi sigortaya 8 milyon lira ödeme riskiyle karşı karşıya.
Ana para 8 milyon. Kazanırlarsa bunun bir de faizi var. Senin oğlunu öldüren bu şahsa sen de bunun yarısını ödeyeceksin. Yani ödüllendir diyor. Senin oğlun da diyor kusurlu diyor. Çünkü o diyor emniyet şeridine diyor uyarı levhası koyması lazımdı.
Kaza 12 Haziran 2022'de İstanbul-İzmir otoyolunda meydana geldi. 26 yaşındaki Baran Çinkılıç arızalanan araçtakilere yardım etmek için emniyet şeridine park etti. Hızla gelen ve kayan lüks otomobil ölümüne neden oldu. Sigorta şirketi perte çıkan lüks otomobil için sahibine 16 milyon ödedi. Paranın yarısını almak için de Baran Çinkılıç'ın annesi Güler Ergül'e tazminat davası açtı.
Aralığın 18'inde mahkememiz var. Kazada oğlumu da kusurlu görüyorlarmış. Kusurlu olduğu için diyor ki paranın yarısını sen ödeyeceksin diyor. Canımı gitmiş zaten benim.
Kaza raporunda çarpan sürücü kusurlu bulundu. Ancak Baran Çinkılıç'ın da işaret levhası koyması gerektiği belirtildi. Ölüme neden olan sürücü 54 bin lira para cezası aldı. Anne Güler Ergül şimdi sigorta şirketiyle başlayacak davayı bekliyor.